Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kimyanın temel kanunları. Hemen sorusuna geçelim. on gram X ile on sekiz gram Y'nin tepkimesinden yirmi dört gram X iki oluşurken dört gram Y artmaktadır. Bu deney sonuçları aşağıdakilerden hangisini kanıtlamak için kullanılabilir demiş. Şöyle yapayım soruyu daha çok belli olsun. Şimdi arkadaşlar kütlenin korunumu var mıdır? Vardır. Neden? Gördüğünüz üzere yirmi sekiz gram madde giriyor ve yirmi sekiz gram madde oluşuyor. dört gram da artıyor. Hatta yirmi dörde dört diye oluşuyor. Hatta şunu şöyle de yazabiliriz. X artı Y, X iki Y diye de yazabiliriz. Burada gramlarını da alta yazabiliriz işte. Bu kütlenin korunumuna uyar arkadaşlar. Çünkü iki yirmi sekiz girmiş, yirmi sekiz çıkmış. Şimdi sabit oranlar kanununa tabii ki de uyar arkadaşlar. Neden? Çünkü gördüğünüz üzere bak Y artmış. Bunlar belli bir oran içinde sabit. Çünkü kafalarına göre birleşemiyor. O yüzden buna da tamam dedik. Katlı oranlar kanunu. Arkadaşlar katlı oranlar kanunu bilmek için iki farklı bileşik olması lazım. Bunu not alabilirsiniz. E, iki farklı bileşik yok. Bir tane X, iki Y dört oluş, X iki Y oluşmuş pardon. E, bu yüzden katlı oranlar kanunu olup olmadığını bilemeyiz. Cevap bir iki arkadaşlar o yüzden. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tüm konuların sorularını öğretme sitemizde bulabilirsiniz. Allah'a emanet olun.